Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nani kasıyoruz arkadaşlar. Nani ile e, Kral Taş Topu hesabındayız bu arada. Bakın Kral Taş Topu karakterlerimiz. Bunlar Max'lar var iki tane. İki tane Max var. Bir de Colt var arkadaşlar. Bugün Nani kasmayı düşünüyorum. Bayağıdır Nani'yi kasmıyoruz. Tek hesaplaşma gireceğim. Haydi o zaman başlayalım. Brawl dedi ve başladık. Belki sesim kötü olabilir arkadaşlar. Onu söylüyorum. <laughs> Birazcık hastayım. Yok, hasta değilim de. Yeni uyandım işte arkadaşlar uykuda. Bugün çok çok geç uyandım bu arada. Ben nasıl öldüm o Piper'a? Aslında benim umurumda. Arkadaşlar. E ben Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi hangisiyle oynasam? mister P ile oynayayım mı ki? Nani ile oynamak istemiyorum, sevmedim. Ee, Power Play kasalım mı? Hadi Power Play kas kasalım. Power Play devam. Power Play'e gidiyor. Ya bizim Kral Taş Topu hesabına bir karakter çıkmıyor ya. E zaten çünkü iki e, gizemli, e, üç üç efsanevi, işte bir tane de kromatik kaldı. Onu açıkla. Kuşatma mıydı be? Hiç sevmiyorum kuşatmayı. Jack ile girersem veya Mortis'i seviyorum. Ortayı hiç sevmiyorum ki. Nasıl vurdum ben öyle? Nubluğa bak. Sen ne ultim var böyle? Hadi. Gel lan. Sen niye beni çekiyorsun? Hi, bosur. Ben niye açtım şimdi? Şaka mı? Sesini çıkartabiliyorum arkadaşlar. Oğlum videoda verilmek istiyorum. Neyse. Devam ediyoruz. İlk defa Brawl Stars'tan. Canım sıkıldı. Çünkü küçük telefon. Annemin telefonundan oynuyorum şu anda. Tabletten oynasaydım ben midem bulanmazsa midem bulanmış.
Niye bu kadar oynuyorum ben bu Brawl Stars'ı? Gel lan buraya. Hiç, hiç kuşatmayı sevmiyorum. Şimdi o nereden çıktı? Son atak atak, son kuşatma. Hadi ben şuraları da yıkayayım. Son kuşatmaya diyor. Yenemeyeceğiz. Ben niye bronzların içine giriyorum? Açın lan duvarları. Kazanamayacağız. Al işte. Bu ne? Bu nedir kardeşim, bu ne? Popri kasmak. Hesap mı değiştirsem? Ee, hesap değiştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hesap değiştirip geldim. Online Y T B'ye geçtim. E, gördüğünüz gibi beş bin kupa olduk ve Jack'i çıkardık. Hemen şundan alıyoruz. Bakayım ya. Ha, şu ücretsiz de alayım. Yazık olur. Şu kullanımı çok seviyorum.
Let's get this party started.
Ya bu dükkanda bir şey yok zaten bizim alacağımız kadar. Çift gelelim. Hmm, ne kasalım? Sprout'u seviyorum. Sprout'la kasmayı düşünüyorum. Ben şunları kırmayı çok seviyorum ya. Adam kıracağımı. <laughs> Ne kadar saçma bir şey. Supercell bunları niye koymuş ki? Kırılıyor. Ben ölürüm değil mi burada arkadaşlar? Ölmem ya. Türk gücü ölmez. Türkler ölmez, adam ölmez. Bu ne? Ben Tropic Sprout'u hiç sevmedim arkadaşlar ya. Diğer kostümü daha güzeldi. Sevdiniz mi siz? Yorumlara yazabilirseniz çok sevinirim. Vurun lan. Vurun lan şunu. Vurun lan. Kapa şurayı. Şöyle şunu çekeyim. Allah. Ay. Ay tamam neyse. Gel lan buraya. Ben niye oraya seyrettim? Bilmiyorum. Ah, gel gel.
Hadi lan gelsen gel. Gel. Pişt, gel gel. Şş, gelme gelme gelme. Gelme gelme. <laughs> Hem gel diyorum hem gelme diyorum. Nasıl bir taktik? Bana da enerji içeceği sıksın. Enerji içeceği isteriz. Gel lan buraya. Ya çok gerisin. Değil mi? Çok gerisin. Oğlum benimki niye kırıyorsun? Aha enerji. Geber. Eniştem geber. Gelin arkadaşlar saldıralım. Tamam. Evet arkadaşlar. Babam geldi beni kahvaltıya çağırdı. <laughs> Bilmiyorum. Devam edelim. Aa bebek kim lan? Oğlum bu kim? Ay, ekranı çevir. Oğlum bebek kim lan? Oğlum öylesi mi olur lan? Bebek. Oğlum bu kim ya? Kimsin yazacağım. Yarım saattir. yedi dakika olmuş. Kimsin ya? Oğlum burası da gelmiyor. Neyse. Boş ver ben çıkacağım lan. Dur bir şey yazıyor. Kim? Ya yürü ya, ben bunlarla almam. <laughs> Ah be, Leon'la kasacaktım. Neyse bu, ma bu maç son olsun arkadaşlar. Çünkü yedi dakikalık. Yani on dakika oldu. üç dakika sürüyor yaklaşık. En fazla üç, üç dakika sürüyor maçlar zaten. on dakika. Gel lan. Şşt, orada ne yapıyorsun lan? Unutmuş lan biraz. Hiç de Nub'a benzemiyor ama. Böyle bir şort noob değildi. Lan şşt, benimki noob. Oğlum benimki saf çıktı. Kapağı bulmadı bana. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu. Şuraya bakın ne kadar hızlı atıyor. Neyse. Gelin lan buraya. Gel. <laughs> Orada, orada gördüm bir tanesi. Ah şunu alayım öldürürüm ben. Delikanlı mısın lan sen? Deli. Delikanlıymış. Delikanlı. Ben deli miyim lan? Kanım mı var? Delikanım mı?
Vur lan lan. O bizimki noob lan. Onu ben bu safa niye geldim? Al işte. Arkadaşlar gördünüz mü noob'luğu? Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.